Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri ve 2024 ila 2025 yılları CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi boy birincilerini kabul etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı İbrahim Türkiş ile beraberindeki Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri ve 2024 ila 2025 yılları CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi boy birincilerini kabul etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabulünde, sporcularla tek tek tokalaştı. Buradaki konuşmasında, 664. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin yeni başpehlivanı olan ve üçüncü kez başpehlivanlık kemerini kuşanan Orhan Okulu'ya başarılar dileyen Erdoğan, ikinci olan Feyzullah Aktürk'ü de tebrik ettiğini, gelecekte hedeflerine ulaşacağına inandığını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2024 ila 2025 yılları CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde birinci ve ikinci olan güreşçiler ile farklı boylarda er meydanında kol bağlayan tüm pehlivanları da tebrik ederek, muvaffakiyet temennisinde bulundu. Erdoğan, bu vesileyle isimlerini er meydanına altın harflerle yazdıran Kel Aliço, Koca Yusuf, Adalı Halil ve Kurtdereli Mehmet başta olmak üzere ebedi aleme irtihal etmiş tüm pehlivanları rahmetle yad etti. Geleneksel güreş dallarını yaşatmaya, güreşçilerin yanında olmaya güçlü şekilde devam ettiklerini belirten Erdoğan, Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu'nun bu noktada çok önemli bir misyon üstlendiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, finansman, tesisleşme ve altyapı başta olmak üzere bu alandaki desteklerini yıldan yıla artırdıklarını söyleyerek, ülkemizin her bölgesinde büyük bir ilgiyle takip edilen atasporumuz yağlı güreşin yaygınlaştırılmasında büyük bir hassasiyet taşıyoruz. Pehlivanlarımızın ortaya koydukları emek ve mücadelenin yalnızca Kırkpınar'la sınırlı kalmaması için de gerekli adımları atıyoruz, dedi. 3 yıl önce başlattıkları ve Kırkpınar'ın yanı sıra Manavgat, Şahinbey, Seka Park, Ordu, Samsun, Kurtdere ve Elmalı olmak üzere 7 farklı organizasyonun yer aldığı Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin bunlardan biri olduğuna işaret eden Erdoğan, Kırkpınar'a katılma kotasının ligde elde edilen puanlara göre belirlenmesiyle birlikte Kırkpınar Yağlı Güreşi'nin adeta olimpiyat niteliği kazandığını vurguladı.